Yetimhane hayatı part 1. Bunlar buraya gelirler. Bak mesela burnum çok yanıyor. Kanka buraya geldiğimiz iyi oldu yani. Birazcık eğlenelim değil mi? Evet. Geçebilir miyiz? Ay, geçebilir miyiz? Tabii tabii geçin. Doğru. Geçebilirsiniz. Buyurun. Doğru geçebilirsiniz. Ondan sonra içeri geçelim. Tamam tamam. Biz de buradayız. He, tamam. Gel. Hadi gel gidelim. Tamam. Kanka. Ne oldu kanka? Şu kıza baksana. Hangi kız? Şuradaki kız. Güzelmiş. Bir dakika, gözünü çıkarmasını bekleyelim. Tamam. Ha, çok hoşlanıyorlar benden. Ben de onlardan hoşlandım. Kendine gel, kendine gel. Kendine gelmem lazım. Kanka bu çok kötü. Evet bu çok kötü. O zaman biz bunu alalım. Neyse kızları bekletmeyelim. Tamam. Kızlar bize gel. Kanka. Ah kanka. Bacağım çok acıyor. Düştüm ya. Kanka iyi misin? Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne olabilir abi? Bu arada arkadaşlar bir dakika. Bunlar abi kardeş. Bunlar abi kardeş. Düştü. Abi yatma abi, bir yatma ya. Ne? Düştü mü? Evet düştü. Kim yaptı lan? Kim yaptı lan? Kim yaptı lan bunu? Kim yaptı onu döveceğim. Nerede? Kim yaptı bunu? Kim? Kendim düştü. Hop hop. Bir dakika. <laughs> Sen niye sinirleniyorsun? He. Yo. Bir şey sinirlenmiyorum.
He yani hoşlanmıyorsun değil mi? He? Hoşlanmıyordur değil mi? Yok, hoşlanmıyorum. Allah'a şükür. Neyse bana bir şey olmadan ilerleyelim. Tamam. Oha kanka bunlar bize. Oha. Siz de giyin. Ne? Biz de mi giyeceğiz? Evet. Evet. Kanka tamam diyem. Diyem. Tamam. Bir bakalım, bu çok güzelmiş. Kanka ben bunu çok beğendim. Bu da güzelmiş. Buna bir bakayım. Bu da güzelmiş. Ben bunu beğendim. Ya niye giyiyoruz? Boş ver. Aa çok bunu alacağım ben. Giymeyeceğiz biz. Aa kanka şuna baksana. Çok güzel, ben bunu alacağım. Aa çok bırakmışlar. Hadi yiyelim. Kimse görmez. Tamam. Hmm. <coughs> Eh, kanka. Pardon. Yok bir şey değil kanka. Hadi gidelim biz. Aynen. Ay, aynen. Biz geleceğiz. Tamam o zaman biz. Burayı bize yapmamız için hazırlamışlar. Burayı düzenleyelim ilk olarak. Aynen. Aynen. Şöyle. Bunlar düzenler. Tamam biz hazırladık. Hadi o zaman gidelim. Ben tuvalete gireceğim kanka. Sen de gelsene. Ben sana bir şey söyleyeceğim tuvalete. Ne? Gel bir gel. Ay. Heh. Kanka ben ne yapayım? Ay. Kanka ben bir iki dakika şurada oturayım ya. Ben ne yapsam? Sen de otur. Yok kanka benim ah aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Ben kızları şey almayı, ay kızları diyorum. Ben bir bakayım Voxel'e nasıl bir şeymiş. Ne yapalım ben ya? Akşam bir dakika. O oyun kendine gel. Bu bunun eski sevgilisi gibi düşün. Yani sevgilisi de değil de sevgilisi ama o da sevgilisi değil ama neyse.
Selam. Lo, sen burada. Selam. Hatırladın mı beni? Hatırladım. Ay şey var ya, hatırladın mı beni? Hatırladım. Hani bir git ya. Gitmiyorum. Gitmeyecek misin? Evet, gitmiyorum. Ne? Gitmiyor musun? Evet. Ne yapacaksın? Hiçbir şey. Lütfen beni bırak. Gel buraya. Ha? Orada ne oluyor ya? Bir dakika. Kız ona mı yürüyor? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Git buradan. Ne? Senin işin var? Dörtten çıktım da. Yoksa sen... Yo. Ha. Eminsin değil mi? <clears throat> Eminim ya. <laughs> Eminsin. Evet. Tamam. Onlar nerede? Geldim kanka. Hadi artık gidelim. Yine. Seni müdüre söyleyeceğim. Her şeyi gördüm. Git artık buradan. Seni söyleyeceğim müdüre. Hatta dur. Güzelce söyleyeyim. Müdür bey, burada psikopat bir kadın var. Bunu alır mısınız? Hem de sizin çalışanınız. Ay buyur. Ne oldu? Bu sizin işçiniz psikopat da. Yo. Ben değilim ki. Ne? Sen kimsin ya? Git buradan. Çat, çat, çat. Gel buraya. Heh, ne oldu? Ben dedim, ben bakarım. Tamam, en son mu yesek ya? Yok şimdi bence. Sonra tekrar yesin. Aynen abi. Ne istiyoruz? Mısır alalım. Ay mısır değil de ben bir tane şundan alayım. Tabii. Ay.
Yanlış yaptım. Kusura bakmayın. Tabii. Şuradan alalım. Alabilsem iyi olacak. İşte bunlar yemeği yerler falan. Buyurun bu sizin. Teşekkürler. Rica ederim. Bu da sizin, şöyle su istemiştiniz. Ben de su istedim. Tamam. Yani buraya dur tatlım. Ben kovalayayım. Ben içinde kalmayacağım. Tamam. Siz de mısır istemiştiniz. Ay. Oyun donuyor ya. Hı. Hadi oturalım. Lan. Çok güzeldi. Bayıldım buna. Bayağı iyiydi. Ben de iyi. Bayağı iyiydi bu arada gerçekten. Hadi gidelim. Tamam. Aa, kanka. Evet. Hayır, sen yapmayın bence. Hı. Yapmayalım. Yapacağız ya. Karışamazsınız. Kanka ilk ben yaptırıyorum. Tamam. Biz gidiyoruz o zaman. Gitmeyin, bekleyin. Ne yaptırsam? Ben bunu yaptıracağım. Şöyle saç rengini seçeyim. Bu kahverengi yok bu. Yaptırıyorum. Yaptır. 3, 2, 1. Ah! Kanka. Kanka. Vay canına. Acayip güzel oldu. Evet. Şimdi sen de hadi gir bakalım. Tamam, ben burada bekleyeyim seni oturup. Tamam. Ben de bunu yaptıracağım. Kanka emin misin? Eminim. Tamam bas kanka. Seni koyuyorum. Bas. Vay canına baksana.
Aşık oldu. Ama güzel yaptırdınız mı? Evet. Hadi fotoğraf çekelim burada. Tamam. Ben buraya yazayım. Ben buraya yazayım. Bu da orada da dursun. Kızım o ne? Size ne? <laughs> Çıkırt. Acayip iyi oldu bunu getirelim. Ben bunu söyleyeyim. Getirelim bunları. Tamam patron. Ne patron mu abi? Hiç. Uf, bir şeyler karıştı. Ama bu abi anlayamadım. Ben de. Hadi gidelim artık. Aynen. Akşam olur. Ay. Basamıyorum. Yeter artık. Heh, akşam olur. Aa, hemen akşam oldu ya. Aynen. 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 Çıkalım. Geldik, geldik, geldik. Ay geldik. Aa saçımız. Boş ver. Aynen çok komik oldu. Aynen. Aynen. Oha. Bu da prova yapıyorlar. Aynen. Ay kalk. Merhaba. Bu. Merhaba. Merhaba. Oğlum bir gel ya. Merhaba. Aa, merhaba kızlar. Biz seni çok seviyoruz. Lütfen fotoğraf çekin. Tamam tamam. Hadi gülümseyin gençler. Tamam.
Çıkırt çıkırt çıkırt. Of, mis gibi. Bay bay. Bay bay. Bay bay kızlar. Size ne oldu ya? Ne olmuş olabilir? Ne olmuş olabilir? Ben anladım ama. Neyse. Neyse hadi gidelim ya. Abartmayın siz de. Peki. Buraya bakın. Aa, bana çağırıyorlar. Bulur. Biz özel bilet. Evet. Bulur. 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 Bye bye. Bir dakika, biz buradan daha şey. Tamam alın. Şöyle bu sizin. Bu da sizin. Bu da senin. Bu da senin. Bu böyle kırıyorsun. Sıkı sıkı. Biliyor musun? Biliyorum. Evet. Hadi kadın. Konser daha başlamış. Bunlar prova yapıyor. Kanka. Hemen girmemiz lazım. Ne oluyor ya? Siz bekleyin. Merhaba, merhaba. Kızlar. Sizin buraya girmeniz yasak. Yasak falan değil, lütfen bizimle fotoğraf çekin lütfen. Evet. Peki bugünlük öyle olsun. Ne? Fotoğraf mı çekiyorsun sen bizimle? Evet. Evet kızlar, korktunuz mu? Ne korkuyorsa kafayı yedik. Tamam kızlar. Ya kızlar sakin. Orada yola geçsen. Tamam. Çıkırt çıkırt çıkırt. Bay bay abla. Bay bay abla. Bay bay. Dup dup dup. Dup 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 dup. Kızlar sakin olun. Sakiniz. Sakiniz. Hadi gidelim. Bay bay abla. Bay bay kızlar. Konser başlamış, hemen geçelim. Tamam.
Biz buraya geçelim. Ay biz oraya geçsek mi? Peki. Arkadaşlar herkes gelmiş gibi düşünün. Üşeniyorum şu an. Oo, kızlar. Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bu bunun abisi. Kanka? Kanka iyi misin? Kanka ne oldu? İyi mi olacağım? <laughs> Görmüyor musun ya? Kanka bir dakika. İyi misin kanka ya bak. İyi mi benziyorum?
Kanka bir şey mi oldu? Görmüyor musun? Orada da öpüşüyoruz. Kanka iyi misin? Kanka ikide bir sorup durma bak, iyi değilim. Değilim. Kanka kim yaptı onu? Kanka sen de görmedin ya. Ha. İyi misin kanka? Kanka gidiyorum ben ya bu gözlerden. Niye geldik ki biz buraya? Aa, kanka beni bekle kanka. Git. Aa. Erkekler nereye gitti ki? Kanka. Kanka. Efendim. Gel çabuk. Tamam geliyorum. 2 dakika beklesen tamam mı? Tamam. Üf. Ya kanka ya. Her şeyi mahvediyorsun. Ne oldu ya? Erkekler ne? Ne olmuş? Görmüyor musun kanka? Sen kafayı mı yedin? Ne olmuş işte? Erkekler gitti ve sen hala onu öpüşüyordun. Ne? Erkekler mi gitti? Evet kankacığım, daha yeni mi fark ediyorsun? He? Nasıl? Ama ben görmemiştim ki. Bak hatta kanıt. Bak. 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 Kırılmış. He. Öptüm diye mi sinirlenmiş? Herhalde galiba. Gel bir bakalım ya bunlara biz. Tamam. Erkek. Gidin ya gidin. Sevmiyoruz sizi. Git. Ne? Uf, kanka her şey benim yüzümden oldu. Devamı part 5'te. Ay part 6'da bay bay, öpüldünüz.